Bugün Brawler oynayacağız. Şu ses efektleri, müziği. Heh, tamam, artık sesim daha güzel geldi. Hey, şimdi eğer bir maç oynarsam 2000 kupa alıyorum. Onun üstüne üstün. Burada ona kadar geldim ben. Yani. Ama benim şunu değiştirmem gerek. Hayır. Şu aşamalıyı değiştireceğim. Ama hop. Seviye. Dali. Bunu ve bunu şey yapmam gerekiyor. İleri açsam mı ya? Burada bir tanesini açtım. Bir. Frank her türlü açıyoruz. Bir altın daha. Bir maç oynarsam bu arada tabii ki de Frank açıyorum. Bu arada az önce günlük şeyden Edgar aldım. 15 gün boyunca bana bir şeyler bir şeyler veriyordu ya. Onun şeyini aldım. Oradan Edgar aldım. Ve Edgar'ı kastım. Tamam. Şimdi ben daha top oynasam terfi mi? Ben niye tekim? Başkan niye oldum ben? Ha, biliyorum. Son maçımızda Edgar'la yapsak. Hadi göz kapağı hangisi çıkarsa. Şunu şöyle yapayım rastgele. Ya bu ne ya? Bu niye seçilir ki? İşte bu olmasın. Tamam, enderlik. Şu Mike herhalde, bilmiyorum. Ben yine şunu seçtim. Angelo. Angelo ile Angelo da çok az kaçar, o yüzden yine değişiyorum. Mike çıktı. Hangi duvarlar daha çok var? Bence arıyorum şu an. Hiç Berat ha, tam savaş topu. Ya savaş topu ya da ateş kaydı. Ama ben güneşli futbol oynayacağım. Yani futbol savaş topu. Mike'la son maçımızı yapacağız. Bile çok vuran bir karakter altı maç daha hızlı bitsin. Şimdi anlayacaksınız. Anlatacağım. Eğer şimdi adamı böyle daha hızlı ölürsek bizim takım daha hızlı gole gider.
Lan ultiyi yanlışlıkla bas. Dayı geldi. Dayı ulti geldi. Düz bin kalbim vardı. Ha, onu da ben aldım. Bibi'ye bak sen. Beyefendimize bak sen. Geliyor. Vuruyor vuruyor, ultiden de kaçıyor. Beyefendi. Lan lan elimize bir kez vurun. Heh. Vurdu. Uy, taraya bak. Neredeyse herkes. Allah. Şöyle yapıyordum ya. Yazık yerim kaydı. Hı. Peki burada tam varlık. Uf. Hemen onu vurdum hem de bu. Çizgi üzeri durdu. Çizgi. Tamam. Bizim buz reis. Yani kaplumbağa mı artık. Neyse, gole gidemedi. Gidiyor da gidiyor. Pro BS player mı? Player değil mi? Player, evet. Hop hop. Bir kez de vurdum. Pro BS player. Gel buraya, gel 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 gel. Uf. Bir kez daha. Çizgi. Ben bu kadar şanslıyım. Şu an Nita bir metre daha gitseydi gol girecekti. Bekle, ben takıma pas vereceğim de şu buza verirler. Buz aklı başında gibi. Git git. Git git Bibi, git Bibi, vurma. Bibi. Hayır, vurun şunu, ultiyi basın, tamam. Uf. Bu reis ancak kurtardı. Ama biz kesin maç uzatmaya gidecek. Ya uzatmalarda da 1-0 kazanacağız. Uy. Uy. Ama ulti birazcık kötü attım. Evet. Ah! Lan karakterim oynamadı. Gel bir kez varsam ultim dolacak ama ultiyi 3 kişinin arasından hiç kimseyi de vuramadım. Sürgü yedi mi? Sana da sürgü yedi. Ben niye bu kadar kafadan atmıyorum? Ne, ben niye bu kadar az kupada şey oluyor? Hayır hayır hayır.
Aman tanrım. Oy, Star-Lord'u şey de varmış. İşte şuradan açalım ödülümüzü. Belki bir şey çıkar dedik. Bir şey çıkmadı.
Egg var.
Son maçı da Edgar'la yapacağım.
He Muhammed.
He?
Egg var.
Egg ne lan?
Egg var. Ed var mı ne?
Egg ne lan?
Egg var diye bir şey yok muydu oyununda?
Egg mi?
Egg var mıydı? Öyle bir şey diyordun ya.
Yok.
Allah Allah. Ben mi yanlış biliyorum acaba?
Evet. Oğlum niye ben Edgar'la full girdim?
Ha, Edgar işte Muhammed.
Sen Egg dedin sen.
Edgar.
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 Edgar. O niye ben hep Edgar'la maça girdiğimde şey çıkıyor? Frank karakteri çıkıyor. Yani dana.
Başladık yine Brawl Stars'a.
Bir tane daha maçta iki tane dana var. Biri burada. Gitti o da. Öbür dünyaya gitti.
Öbür dünyadan selamlar sana.
6 yüküm. Bence alırım. Bu Edgar ne kadar? Ha ben hay böyle. Lan kapışma var. Burada bir tane daha dana var. Dana vurma. Dana dana. Dana o kadar yük yapmış ki 100 kere. Hem iki ödül mü bir tane mi? Ekle ben. <gasps> Bir çözümünü de bulduk. Ve Frank'i açtım. Bir şey diyeceğim. Şuradan sonra kime geliyor? Mortis'i açmaya yaklaşıyor. Yaklaşıyor mu? Ha, 600 kredi gidiyor. Mortis'i açarsam yüklerim. Tam hesaplayamadım. 950 de. Kaç? Mortis'i açmama bayağı az kaldı. Şimdiden. Ruhum ya, bal alınır mı Allah aşkına? Neyse, tam 2000 kupa yaptım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ne? En iyi ya, Brawl Stars'ın en iyi teklifi. Kesin öyledir. Burada bunu alırsak bu geliyor, bu geliyor. Ay, bunu alırsak bu da geliyor. Ama Surgeon ya, oha 400 lira olmuş. Bayağı olmuş yani. Bu arada abone olanların yüzde kaçı abone değil? Ha, %95 abone değil.
O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Ben şu kostümü çok istiyorum. Bekle, Mecha Mortis'le oynayıp videoyu bitireceğim. Mecha Mortis. Ve B.